Şu an bir kuşuz. Biz aslında yoğuz. Bakar mısın abi insanlara? Çok güzel yapmışlar ya. Ka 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 ka.
Ooh, baby, don't you know I suffer? Ooh, baby, can you hear me moan?
Merhaba arkadaşlar, ben Happy Game Brothers'tan Seyfullah. Bugün sizlerle beraber savaş hikayelerinde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Çelik Fırtınayı yapmıştık. Ee, çamur ve kan içerisinde operasyonu mu diyeyim ne diyeyim bilmiyorum. Buna başlayacaktık. Ee, sonra sıra sıra gidecektik nihayetinde. Hepsini bir bölüme mi sığdırırım? İşte teker teker mi çekerim bilmiyorum. Bakacağız arkadaşlar. Hadi bismillah diyorum, giriyorum.
My granddad fought in the Civil War. Before I left, he told me what it takes to stay alive, but nothing could have prepared me for what I saw. New machines of war.
Bölümü yeniden başlatıyorum. Demin şöyle bir yanlışlık yaptım ben. Çelik Fırtınaya girmek yerine ben direkt ilk buna girdim de. Ondan sonra videoyu yeniden çektim. Ondan orada devam et falan yazıyor. Bu yazılar çıktığı yerlerde konuşmayacağım arkadaşlar. Vay be. Tankla oynayacağız galiba şimdi. Tankla oynuyor olmamız lazım. Şimdi her farklı operasyonda farklı bir şey tanıtıyordu çünkü. Birinde uçağı tanıtıyor, biri, birinde başka bir şey tanıtıyor falan. Bu adam da kendini savaşın ortasında buldu. Mala bağlıyor abi insan. Yanında arkadaşın ölüyor, bilmem neyin ölüyor, tanıdığın ölüyor.
Sir.
Townsend. Come on, you miss all the fun.
Bu konuda İtalyanların bölümü çok güzel arkadaşlar. İtalyan Avanti Sovya var ya. Oraya geldiğimizde göstereyim inşallah.
I've been looking at your papers.
Don't worry about me, sir. I'm ready to do my bit for king and country.
Listen, son, you find forward and reverse when you're told you'll do all right for me. Grab those, would you? Come and meet Big Bess. Woman of your dreams.
Found our new driver, boys.
Birinci Dünya Savaşı'nın ilk tankı. Hatta gelmiş geçmiş ilk tank galiba. Bilmiyorum.
Bloody... Whoa, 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 no, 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 don't, don't swear. She does not like it when you swear. Finch, Edwards. You've done this before.
Done what before?
Mind your business with manners. Listen, don't worry. She'll look after you, yeah?
All right, boys. This is the big one. Our orders are to punch through the German line, destroying artillery positions as we go, Finch.
Hadi bakalım. Allah!
After that, we'll advance on the French town of Cambrai,
bin beş yüz beygir.
where I have been assured there is wine, women and song, so you should enjoy that.
Ha, McManus won't. Jesus. Are we in safe hands or what, boys?
All right, McManus.
Çok gergin bir adam bu.
Boys, do your jobs, take care of each other.
<laughs> Canı sıkıyor, başka bir şey değil.
Big Bess will take care of you.
May Lord have mercy on our souls.
We'll get through this together, right, Edwards?
Right, sir.
Full ahead, driver!
Siperler siperler. Haydi bakalım başlıyoruz. Biz mi kontrol ediyoruz? Yok, biz kontrol etmiyoruz.
That damn bird is shedding.
Molted, McManus.
Şu an ateş de edemediğimizden dolayı
Bird's small.
I'll pluck every feather off that damn...
hangi tareti kontrol ettiğimizi de bilmiyorum.
Easy there. That pigeon could save your life. It's our only line of communication.
Ama muhtemelen ortadakini kontrol ediyoruz biz.
Get up there, Edwards!
Şu an kontrolü bize değil.
Yes! Starting to get the hang of it. What'd you do back home? Drove. A car. I was a chauffeur.
Operasyonlarda oynadığımız için bu haritaları daha evvelden az çok aşinayız zaten bunlara.
All stop! This is far enough. Infantry will go on the first whistle. Then we follow. Heavens above.
Önce bunlar çıkacakmış.
You ever seen anything like this?
Sonra biz çıkacakmışız. Hadi bakalım.
I have, I'm sorry to say.
Listen, we're going to cut down the guns up by that windmill.
İlk hedefimiz burası. Hadi bakalım.
Give our boys some room.
Ya Allah!
That's our cue. Full ahead!
Biz kontrol ediyoruz. Tamam. Süper. Tank şu dakikadan sonra bizde.
Fire incoming!
Artillery's tearing the boys apart!
Don't let those deaths be for nothing.
Şöyle biz nereye sıkıyorum ya?
Move!
Boş boşuna sıktım.
They got one of ours! Eyes front.
Try!
Bir şeyler vurduk ama. Dur ben şuraya bir tane daha atmak istiyorum ya. Tamam. Ya zemin biraz bozuk olduğundan nişan almakta güçlük çekiyorum şu anda. Nişan alamıyorum daha doğrusu.
Field gun! Move and get a clear shot of those field guns!
I appreciate not being a target, new boy!
Field gun! Watch out!
Şunları ben bir temizleyeyim abi. Patlatayım onu. Bir daha benim başıma dert açmasın.
Those machine guns are holding our lads back. That's right!
Yani operasyonlar modunda şu tank kullanma konusunda master yaptığımızdan
Hold it here and help our boys move! Hold position here!
bunlar vız geliyor yani şu an.
Clear out all the German guns!
They're putting up a heck of a fight!
Haydi alalım şuraya, haydi ya. Ta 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 ta.
Boys are moving up!
Continue suppressing fire!
Ta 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 ta.
Keep them on their heels!
Hadi. Öl. Ta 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 ta. Hadi alın artık, hadi hadi. Ta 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 da alın yani.
Breach is on the retreat!
That's it! Hold and keep them suppressed!
Bir Çin yenim biraz sağa sola. Ya şu yıkılma efektlerini çok psikopat yapmışlar ya.
We don't leave our boys! Come back!
Baksanıza.
We are right men!
Yıkılmadık yer kalmıyor. Oha, oradan bir şey ateş etti feci.
Good job, lads. Now we take the next trench line.
Dön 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 dön. Bir şey alamıyoruz ki.
Still clearing! Hurry with that field gun!
Bize vurdu ama o da patladı. Normalde olsa tabii o field gun var ya, ne yapar adam biliyor musun?
Machine gun! Let's tear it apart! Target down! Hit that gun and move!
Normalde derken operasyonlar modunda falan oynasak yani.
Hold here and clear the area. Be sure our boys have time to move up.
Baksanıza abi.
There's a field gun!
Nice work! We showed them, lads!
Bir tane daha var şurada.
Neyse adam öldü ama şey patlamadı. Şunu bir patlatalım.
Good job! But remember, the day's still young.
Şunu da bir patlatayım. Çünkü sürekli birileri geçiyor ona ya. Şunu biraz tamir edelim abi.
Keep your eyes peeled for more of those guns, lads.
Ne güzel iki dakikada tamir oluyor ya. Abi normalde tamir edince yarım saat geçiyor yani.
Field gun, flatten it, move fast. Field gun, close!
Çok zevkli şu an. Evet, bir tane tank patladı yanımızda.
Hold this position, mop up the remaining Jerrys.
O da patladı. Başka? Hanimiş hani başka? Normalde daha hızlı alıyoruz normalde buraları. Şu an
Stay focused, boys.
biraz yavaş oluyor olabilir ama.
Don't mess with the pigeon, Pritchard. It's our only link back to headquarters.
Kim ateş etti?
No.
Tank füzesiyle mi saldırıyorlar abi?
Don't drink. Save the fun and games for when we arrive at Cambrai, boys.
Neyle saldırıyorlar? Nerelere nerelere sinmişler ya. Karaktersizler. Oğlum kim atıyor? Bu mu atıyor? Ne oluyor? O atıyormuş. Biraz tamir edelim. Aynı operasyonlardaki gibi burada da ya.
Sturmpanzer closing in! That Lancer will rip our boys apart.
Aa geliyor bir şey geliyor.
Edwards, get us in! Gunners, go for the soft spots!
Bir tane daha. Bir tane daha. Sekti.
What the hell are you doing?
Bizimki.
We need to get back into the fight!
Bir tane daha vursak patlar karşı taraf. Bir tane daha.
Managed to move up! Great work, lads. Time to move on.
Patladı mı? Patladı.
Heavy's evading fire! Heads down!
Oh shit. Durun lan.
Roll dead!
Yalnız e, senaryo gereği oluyor bunlar tabii ki.
I need you out there to take a look.
Yani bizim oynayamamamızdan kaynaklı şeyler değil arkadaşlar.
Finch,
Edwards? Edwards! You good? You sure?
Orada tıraşı kesip tamirini yapsaydım.
Oo. Öldü adam. Hadi bir şey yok zaten, şöyle tak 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 vurunca böyle bir iki sıkınca geçiyor yani, bir şey olduğu yok ya. Tamam tamiri tamamlıyorum, tamam sus ya. Kaynana gibi ya. Allah Allah.
Get a move on, driver.
Gidiyoruz işte, tamam. Ölmüş olabilir adam bu.
Jordan, and the beach is gone.
Bir savaş yani kardeş.
Pull yourself together. Get us to that village, driver.
Ağzından çıkanı kulağını duysun bilmem ne.
Their artillery's holed up there.
Bu bize mi diyor? Takip edemedim orayı.
Quickly, shut down that gun.
Hayret bir şey ya.
That sounded bad.
Sen ne yapıyorsun reis ya? Nasıl ezdim seni? Sağımdaki solumdaki askerleri şu an hiç takmıyorum. Bak ne güzel yıkılıyor değil mi abi? Baksana da. Gözünü seveyim ya. Şuna bak. Buradan geçmiyor. Ben demedim. Şu an tankı tamir etmiyorum bile. Köpek gibi ya. Nasıl vuramadık da orayı. E artık tamir etsek iyi olacak sanki. Eee? Ha, imha ettik, tamam.
Great job, lads. Let's find the rest.
Biraz tamir edelim de. Bir tane daha. Yeter. Nasıl vuramadım adam? Hala ölmedi o adam. O adam hala yaşıyor. Öldü sonunda. Şunları vuralım. Topçuları imha ediyoruz şu anda. Aha bir tane tank.
That's two. Keep at them, boys.
Bir tane daha vursam ölür herhalde. Bir tane daha. Öldü. Abi sizdeki kafayı da hayranım ya. Tanka taramalı tüfekle falan ateş ediyorsunuz. Hayranım yani.
That was the last one. Village is ours.
Big Willy tarlasını alacakmışız. Big Willy Willy.
Clear the field gun.
Big Willy Willy. Türkçenin gözünü seveyim ya.
Beni nasıl tutturuyor hayret ediyorum ya şöyle.
Guns done. Punch it, Edwards.
Hadi bakalım. Şuraya bir tane sıkmazsam ölürüm.
That's one less machine gun.
Oh mis. Ne güzel geldi.
Got that gun!
Ölün lan.
Give 'em hell, lads. We're taking this position.
Of ne güzel patladı ya. Acayip patladı manyak. Öyle böyle değil. Bayağı bir patladı yani. Şaka maka iyi patladı. İnsan nasıl stres atıyor biliyor musunuz?
Keep pushing on, lads. We've soon taken this spot.
Biraz tamir edelim. Yoksa ne yapıyorsun reis ya? Gözünü seveyim ya. Abi niye patlamadı o? Yine patlamadı.
Artillery ahead. Now we cut them all down.
Daha ne yapayım? Tamam. Tabii ki yandan geçmeyeceğim. Direkt bunun üzerinden yıka yıka gideceğim. Çünkü bizim bir tankımız var. Niye öyle bir şey yapalım ki? Niye? Niçin?
Cannon to the start down!
Neden?
Hit it!
Tamam yavrum sakin. Şurayı da patlatalım. Oh ne güzel patlıyor ya.
One less M G.
<laughs> Acayip stres atıyor insana.
We're taking damage.
We're getting hammered here!
Hayra bayır moruk. Biz Bağcılıyız biliyor musun?
German tank closing on us!
Yalnız sekiyor mu vurdukları ne oluyor bilmiyorum. Bir tane boşa gitti bak mesela. Galiba. Hangimiz daha baba yiğit bakalım hadi tank.
Yes, that will shut them up!
Ee, ben daha baba yiğitmişim. Şuraya da bir tane sıkayım da patlasın.
They're gone!
Ah mis ne güzel patladı. Hakikaten çok zevkli yapmışlar single player modunu ya. Yani bir eski Battlefield'lara bakıyorum, bir şuna bakıyorum. Bir senaryo katmışlar olayın içine biliyor musunuz? Bu Call of Duty çok uzun zamandır e, bu Battlefield'dan daha iyiydi şey konusunda. Single player konusunda. Hatta şu ana dek daha iyi diyebilirim yani. Ama Call of Duty son oyunlarında şey yaptı abi. Bu gelecek temasına çok yöneldi.
Hit that gun and move.
İşi biraz mahvetti yani diyebilirim. Çok can sıkıcı olmaya başladı. Şu an var Call of Duty'de oynamıyorum bile yani. Belki videolarını çekmem yani. Vallahi çekmem yani.
Field gun, flatten it, move fast.
O kadar zevksiz, iğrenç, berbat bir oyun ya.
Clear the bridge of any German defenses.
Abi ne patladı orada? Atom bombası mı patlattınız ya?
Gun down, go!
Onları patlatmadan geçmem karşı tarafa.
Infantry, let's cut 'em down!
Hadi bakalım. Yardıra yardıra ilerliyoruz. Patlamadı mı? Patlamadı.
More damn mud! Throttle up, push through!
Biraz uzakta kalıyor, gitmiyor mu? Ne oluyor? Dur lan. Heh. Çamurdayız ya. Baksana abi gitmiyor. Tank gitmiyor şu an. Bak.
We're moving slow. Finch, what's the matter?
Tabii ki yine senaryodan arkadaşlar, yani bu salak mı süremiyor falan demeyin. Benlik bir durum söz konusu değil.
They were waiting for us. Get us moving!
Oo abi.
Can't get any traction! Push 'em back, lads!
Get up better, you freak scum!
We're fishing a barrel here.
Bak hep senaryodan işte bunlar.
No traction, sir. Come on! Come on, then! Richard! Sure! Richard! Are you out of your mind? You're gonna get us all killed! Edwards behind you!
<laughs> Oo. Bu güvercini atacak. Şimdi topçu atışına başlatacak.
Edwards! Release the pigeon! That is our order, sir!
Şimdi topta ateş alınca e, tankın etrafına top atılacak ya.
Do you understand me?
Bunların da ölme ihtimali var. O yüzden o demin gıcık olan adam diyor işte atma, bu intihar olur. Öbürü de diyor komutana ses adam da diyor işte at onu, atsınlar bir şey olmaz gibisinden diyor herhalde. Şu an bir kuşuz. Biz aslında yoğuz. Bakar mısın abi insanlara? Çok güzel yapmışlar ya. Ka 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 ka. Biz mi sürüyoruz? Nasıl, nasıl oluyor anlamadım ki. Bizlik bir durum değil galiba. Değil mi? Biz kontrol etmiyoruz. Allah anlayamadım mantığını şu anda. Ama güzel yapmışlar. Baksanıza detaylara. Her tarafta bir şeyler oluyor abi.
Demin buralardan geçmiştik galiba bizim. Hatta buralardan başlamıştık. Geldi.
Orders! Sir, new fire mission. It's Townsend, sir.
Hadi bakalım.
Three, three, six, four, two.
Geliyor. Hadi bakalım.
Here it comes, boys. Nice serving with you, lads.
Bunlar diyor şu an kabullenmiş, kesin öleceğiz. Abi çok feci bir şey ya. <laughs> Ölmediler ama.
You have the look of the devil, Townsend.
Yine mor soldu.
Is that right? All we got out here is blind orders and chance. Which'll do for us first, you reckon?
I'm sick of your lip, McManus.
Kaşınıyor McManus diyor. Aranıyor, arantısı var böyle.
Aye, aye, sir.
Edward, start her up.
Ya marş marş da şimdi o tank hala çalışacak mı abi? Yapmayın gözünü seveyim. Heh, bence de yani.
Line's backing up.
Oh, Big Bess. <laughs> Give us a break. Give us a break. Come here. Come on. Ah, come on, Bess. Come on, stop. Stop, Big Bess. Stop, stop. It stopped.
Bence de dursun yoksa.
Are you just gonna stand there?
Edeceğim lan, var mı? Hayıra bayır, iki tabak daha bize ayır. altmış üç style'a. Başladı çalışmaya. Acayip bir tank ya. Bunu gerçekte gördüğümü düşünemiyorum yani.
Ah, hell. There's fog up ahead. I can't see more than twenty yards.
We're pushing through. Edwards, I'll drive. You jump out and scout ahead. Don't be a hero, lad. Just do your job.
Burada ikinci bölüm başlıyor arkadaşlar. Ben videoyu burada kesiyorum. Ee, izlemek isteyenler diğer bölümden devam eder. Böyle sizin için daha güzel kolaylık olur.
Ee, buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.
Let's all get through in one piece, eh?
Eğer videoların devam etmesini izliyor, izliyorsanız, Kıbrıs diyeyim ben.
If you get into trouble, we'll be right behind you.
<laughs> İstiyorsanız işte yorumlarda belirtmeyi, ne istediğinizi belirtmeyi falan unutmayın. Abone olun, yorum yapın, bir şeyler yapın. Haydi Allah'a emanet.